Merhabalar, bugün sizlere Artline ürünlerini anlatacağız Emre ile birlikte. Ee, böyle sıra sıra farklı ürünlerimiz var Artline'ın. İlk başta hangisiyle başlıyoruz Emre?
sıfır kırk bir T serisiyle başlıyoruz. sıfır kırk bir T aslında asetatlı kalem.
Biraz.
Sesim geliyor mu? Geliyor, geliyor değil mi?
Evet.
Asetatlı kalem diye bilinir. Permanenttir. Birçok yüzeye yazılabilir. Ee, çift uçludur. En güzel tarafı da budur.
Şey res, resmi göndermiş mi oraya?
Şöyle. Hatta bunu bir çizmek de isterim. Herkes görmesi için.
Evet, şurada.
Buyurun. Şöyle. Bu ince uçlu tarafı.
Kalınlığı.
Evet.
Şöyle yanlar.
Bu da kalın uçlu. Bunun içindeki mürekkebi ortaktır. Hangi tarafı kullanacağınızı kendiniz seçersiniz. Ee, mürekkep bir tanesi ortak. İki tarafında bitmiş oluyor. Yani bir tarafı bittiği zaman bir tarafından mürekkep gelmiyor.
Bu yüzden de yatay kullanmanızı tavsiye ederiz, saklamanızı ki e, dikey olduğunda tek tarafında mürekkep e, birikmesin.
Saklamanız da mümkün mertebe.
Yatay olunca her iki tarafı da eşit bir şekilde e, kullanabilirsiniz.
Hı hı. Şöyle renklerini gösterelim. Birçok rengi var. Şöyle. Herkes görsün diye. Bir de sarısı vardı ama sarısı şu an bitti. Gördüğünüz gibi. Bunları çizim yapmak için asetatlı kalemlerde, yani e, not almak asetat yüzeylerde ve birçok yüzeyde kullanabilirsiniz.
Asetat yüzeyde. Ya, asetat yüzeyinden dolayı herhangi bir kalem kullandığınızda e, çok fazla elinize bulaşır ve çıkar.
Ama
Ama bunların renkleri ve kalıcılığı sayesinde çok net e, sonuçlar elde edebilirsiniz.
kesinlikle. Bunlarla ilgili sorunuz varsa şimdi yanıtlayabiliriz. Yoksa diğer serilere geçeceğiz. Hı.
Evet, diğer serilerimize geçelim.
Evet. Diğer serilerden benim en çok beğendiklerimden, kendim olarak, şahsi olarak beğendiğim bir kalem serim var. Şu Ergoline serisi. Bunlar yazı kalemidir aslında.
Evet, herkesin de tercih ettiği yazı için.
Artline'ın çok ve çizimde de çok kullanan var.
Çünkü çok rahat, ucu inanılmaz kayıyor.
Çok rahat ucu. Evet. Onu da şöyle gösterebilirim.
Şöyle renk tonlarını da gösterip şimdi çizdiğimiz
Uçlarını şöyle gösterelim. sıfır dört ve sıfır altı. Dur.
su ile dağılıyor mu?
Bunlar şöyle dağılıyor.
Yani su, su bazlı bir...
Aslında şöyle düşünebilirsiniz. Permanent harici kalemlerde, Artline'de özellikle birçoğu suyla dağılabiliyor.
Evet. Bunlar yazı için çok ideal, çizim de yapabilirsiniz.
Mesela
Fakat suyla üstünden geçmemeniz gerekiyor. İnceliği bu şekilde.
çok rahat yazılabiliyor.
<laughs> Emre Kalp Artline. Evet, ilkokula geri döndük. <laughs>
<laughs> Neyse fazla göstermeyelim. <laughs>
Evet, dağılmayan kalemleriniz hangileri? Ona da birazdan göstereceğiz.
Az önce bahsettiğimiz sıfır kırk bir T'ler dağılmayan kalemlerdi.
Sıra gelecek. Onlar asetatın üzerine de uygulandığı için yani en zor yüzey dağılmıyor.
Bir ilkokul çalışması daha yapıyoruz.
Evet, tekrardan Emre Kalp Colorbox.
<laughs> Ya buradaki amaç yazı filtre. Herkes ince sevmez.
Buradaki amaç Emre'nin ne kadar sevgi dolu olduğunu <laughs> göstermek.
<laughs>
<laughs>
Kalemleri tanıtıyorum şu anda. <laughs>
Evet. <laughs> E, Liquid Impasto ile ilgili fark ne gösterebilir misiniz?
Evet.
Şu an Artline ürün gamından bahsediyoruz.
Impasto ile ilgili e, en son video sonunda ben size bir kısa özel bir çalışma yapabilirim.
Evet, size özel bir anlatım yaparız.
<laughs> Evet. Şimdi Ergoline'ları gösterdik. Bunların mavisi, kırmızısı ve siyahı var. Üç rengi var. sıfır dört ve sıfır altısı var. Bunlar yazı kalemi ve çizim de içinde kullanılabilir. Çok güzel. Artline'ın bir de hani genel olarak koli kalemleri dediğimiz permanent kalemler. Bu da yine suyla dağılmayan iki tane farklı ucu var. Pardon, yanlış yer karışmış. Bulamadım desem.
Biz teşekkür ederiz.
Heh. Şöyle. yüz dokuz ve yüz yedi. Ya bu permanent kalemlerdir. Bunlar da genellikle aslında bizim halk dilinde koli kalemi diye geçer. Bunun üç rengi var. Kırmızı, mavi ve siyah. Bunda kaligrafi uç olanı birçok, evet, kesik kaligrafi diyorum.
Kesik uçlu. Evet, evet, kesik uçlu şöyle netleşsin.
Kesik uçlu olanı kaligrafide kullananlar var.
Ya çünkü her yüzey kaligrafi yapmak isteyenler var.
Her yüzeye olabiliyor. Evet.
Bunu tercih edebilirler o yüzden.
Kesinlikle. Ee, daha sonra Artline ile ilgili drawing sistemleri bilmeyen yoktur. Bunu en son size farklı şeylerde anlatarak göstereceğim. O yüzden bunu şimdilik geçiyoruz. Ve bir arka taraftaki Artline ürünümüze bakalım.
Bir yandan da mağazamızda şöyle bir gezelim.
Artline iki yüz serimiz.
Evet, iki yüz serilerimiz çok renkli.
Çok güzel renkleri var.
İnanılmaz çeşitleri var. Renkleri şurada şöyle tekrar gösterelim. Uç kalınlığı sıfır dört milimetre.
Hı hı. Bunu çizim için de kullanabilirsiniz. Günlük hayatta aldığınız notlar için kullanabilirsiniz. Boyama yapabilirsiniz. Birçok için teknik uygundur.
Ya bunlarla çok fazla renkli e, art journal'lar yapabilirsiniz. Günlük tutabilirsiniz ya da herhangi bir şeyi renklendirmek için de kullanabilirsiniz.
Sonra Artline Sticks'lerimiz.
Evet, stickler en eğlenceli kalemlerden.
Bence Artline'in çok güzel bir, en eğlenceli kalemleri. Ben iki renk seçeceğim.
Evet.
Bunun birçok uçlusu var. Fırça uçlusu var. İnce yazı kalemi var. sıfır nokta beş. Bu şu an göstereceğim sıfır nokta beş. Drawing pen diye geçer.
sıfır nokta beş.
Highlighter'ları var. Ee, birçok serisi var. Ucu şu şekilde bunun. Diğer uçlarını da birazdan size göstereceğim. Normalde bunu mesela hani tekli olarak kullanabilirsiniz. Ama e, değişik olarak çalışmalar gördüm.
Evet, onları birbirine geçirip Lego parçaları gibi olduğu için çift yazabiliyorsunuz.
Birbirine geçirip
Şöyle özellikle gösterelim.
evet.
Şu, mesela.
Yani eşit miktarda yazmanızı sağlar. Bir parmak boyunda geçiyor.
Evet.
Benim yaptığım daha eğlenceliydi.
<laughs> Hayır.
<laughs>
<laughs> Şöyle al sana bir kart daha o zaman.
Ha süper, evet.
Yamuk. <laughs>
<laughs>
Bir yandan ekrana bakıp bir yandan bence çok eğlenceli.
Yok, yapmıyorum. Ya çok eğlenceli kalemleri var. Şöyle yerlerine takıyoruz.
Teşekkür ederiz. Sizlerle de anlamlı <laughs> kalemlerimiz. Siz de kullandıkça lütfen bizlere görsellerini gönderin, paylaşın.
Evet. Diğer bir ucu keçeli sticklerimiz. Bunun brush uçları da vardı ama bu seride değil galiba. Bunun hatta bu serinin tükenmez kalemi, uçlu kalemi bile var.
Evet.
Günlük hayatta kullanabileceğiniz şekilde.
Uç kalınlığını tekrardan gösterelim.
Artline sevenlere harika bir kalemdir.
Evet, rengi de çok güzel.
Hı hı.
Legolu olduğu için de eğlenceli böyle e, birkaç rengi şey birbirine geçirebiliyorsunuz.
Gösteriyor. Evet. Artline'la ilgili aslında şöyle bir kalemlerimiz var. Aslında bunlar davetiye kalemi diye geçiyor ama davetiye kaleminden ziyade bunlar e, yazı, kaligrafi, boyama, her türlü.
Koyu e, zeminlerde de çok rahat kullanabiliyorsunuz siyah.
Öyle mi? Deneme yapalım mı siyahta mesela?
Hadi yapalım.
İnşallah bunu çok kullanıp bozmamışızdır. <laughs> Evet. Normalde yazıyor. Ama ben bunu o kadar çok kullanmışım ki artık bitirmişim kalemi.
Evet, burada mağazaya gelip denemeler yapabiliyorsunuz. E, kalemlerin uçlarını görebiliyorsunuz.
Bunun üç tane farklı ucu var. O kadar çok kullanmışım ki bitirmişim ama şöyle en azından dolu bir kalemle yapabileceğiniz etkiyi şöyle gösterebilirim size.
Evet.
Şöyle çıkar mısınız? Parlaklığı görüyor musunuz siyah üzerindeki?
Evet, çok net.
İnanılmaz güzel.
Bunları ilk kez gördüm. Teşekkür ederim. Rica ederiz. İnşallah size faydalı olur.
Evet. Azerbaycan'dan da selamlar Emre sana.
Teşekkür ederiz. Şimdi bir diğer kalem aslında Türkiye'de çok bilinmeyen bir renk söyler misin bana? Fark etmez.
Ben şöyle bir dakika geliyorum. Benim de favorim. Benim de favorim kalemler.
Türkiye'de yeni yeni trend olan.
Şu özellikle benim şu fırça uçlu.
Sen hangisini seçiyorsun? Bir renk seç.
Ben
Ben mavi seçeceğim.
tamam, ben bronz seçiyorum.
Bir de mor seçelim. Bronz seçtik. Bunun üç tane farklı ucu var. Bu dekore serisi pigmentle yapılan.
Su bazlı pigment var.
Su bazlı pigmentle yapılıyor. üç tane brush uçlu, kesik üç milim uçlu ve bir milim uçludur. Bunu normalde hiçbir kalem, yani şey hiçbir kalem diyemeyeyim de çoğu kalem siyah üzerinde çok net çıkartmaz.
Tek de alabiliyorsunuz.
Şimdi öyle bir deneme yapalım ki sizleri biraz şaşırtalım. Fırça uçluyla Mendel Hanım, daha iyisini yapabilirsiniz siz. <laughs>
<laughs>
Tamam.
Fırça ucu sayesinde inceden kalına çok rahat geçebiliyorsunuz. Ve mürekkebi o kadar akıcı ki çok güzel geçişler sağlayabiliyorsunuz.
Bir de ben yapayım. Bu da kesik uçlu ile.
Hatta şöyle bir kesik uçluyla siyah üzerine kaligrafi bile yapabilirsiniz.
Tabii. Emre Bey'den kaligrafi demonstrasyonu istiyoruz dekoratörle.
Mesela şu an bir
Ee, şimdi ben yapmaya başlarsam e, kaligrafi ustaları gücenir. <laughs>
şöyle yakından
Gerçekten muhteşem kalemler. Yani siyah üzerinde bu kadar net çıkartabilecek ben daha önce kendi şahsım adına çok görmedim.
ee,
Bakın mavisi bile, görebiliyor musunuz? Mavisi.
muhteşem. Metalik.
Yani gerçekten mavi favori yani. Gerçekten favori. Şunun parlaklığını.
Kalp de çiz. Hadi kalp de yap.
Onu yapmadan olmayacak galiba. Bu canlı yayında bir far-, farklı farklı.
Ee,
<laughs> Şöyle koyalım. Şu anda bu dekoratler sadece Colorbox'ta var. Bilginiz olsun. Yeni keşfettiğimiz bir üründür.
ya mükemmel. Koyu zeminlerde çok başarılı, su bazlı, hatta ahşap, plastik, cam ve normal kağıt üzerine de kullanabiliyorsunuz.
Aslında bunu kullanabiliriz. Evet.
Şöyle tekrardan gösterelim. Su bazlı mürekkepler. Uç kalınlığı normal klasik olan bir.
Bunlar nerede? Değil mi? Evet, kalemlerimiz bu şekilde. Tabii biraz bitmiş olsa da devamını getirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Teşekkürler Elif Hanım. <laughs> Tamam, önemli. Şimdi size bir farklı kapanıyor mu?
Şimdi sizlere farklı bir üründen bahsedeceğiz.
Aslında tebeşir markerı.
Kalem.
Evet ama bu çok güzel bir ürün bence. Bir, evet.
Tebeşir marker.
Birçoğumuz bunu iş yerinde ya da işte mini boardlarda falan kullanıyor.
Ya özellikle şöyle zaten gösterelim. Chalk markerla birlikte
Bir ıslak bezi var mı? Islak bez.
Sevgililer Günü'nden kalan.
Islak bez. Ee, reklamını orada yapmayalım. <laughs> Ben yeni reklam yapmak istiyorum. Camı açıyorum ilk önce. Bir eser çıkartacağım camdan şimdi. <laughs> Şimdi normalde bunu direkt cama yazabilirsiniz. Buradan rahatlıkla çıkabiliyor. Camda görünüyor mu şu anda?
Evet, gözüküyor.
Süper görünüyor. Rahatlıkla silebiliyorsunuz. Islak bezle de silebilirsiniz. Hani şey değil. Ama ben geçen bunu kullanırken bir şey fark ettim. Camı ıslattığınız zaman o kadar rahat işlem yapabiliyorsunuz ki. Daha kaygan, daha net.
Hiç takılmadan çizebiliyorsunuz. Hatta şöyle ben de bir
Evet ve daha net çıkartıyor. Bak biraz da yayılıyor. O kadar güzel oluyor ki.
farklı dokular elde edebiliyorsunuz.
Evet. Niye siliyorsunuz? Bak burada cam da var. Evet, evet Olcay abi.
Camdaki kalbi Emre Bey mi yaptı?
Evet Olcay abi, ben yaptım. Benim de sana çizdirmeyeceğim. Her yeri ben çiziyorum.
<laughs>
<laughs> Evet.
Evet, camda çok güzel etkisi var.
Ve rahatlıkla çıkartıyorsunuz. Yeni çıkan sanatsal ürünlerinde hızına yetişemiyorum. Canlı yayından devamını diliyorum. İnşallah elimden geldiği kadar e, her hafta canlı yayınlar yaparak yeni ürünleri size tanıtmaya çalışacağız. Melinda ile beraber.
Özellikle merak ettikleriniz varsa yazabilirsiniz.
Melinda bu kime benzedi?
<laughs>
Kendine mi çizdin? <laughs>
Al sana kalp o zaman.
Hayır, hayır. Bu, bu, bu olmadan olmayacak.
Evet.
Colorbox'ın özel kağıta gelmek istiyorum.
Her zaman bekleriz.
Her zaman bekleriz. Teşekkür ederiz.
Cama da kaligrafi.
Bunu gönül, yani çok rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz.
<laughs>
Bu yüzden hani iş yerlerinizde ya da çocuğunuza hani etkinlik yaptırmak istediğinizde rahatlıkla özgür bir şekilde yaptırabilirsiniz.
Şöyle göstereyim daha.
Üç rengi var. Kırmızı, mavi ve beyaz rengi. Biraz daha ıslak yapmak istiyorum ben aslında.
Sıvı tebeşir. Çok rahatlıkla çizebiliyorsunuz.
Ha bak bu çok güzel oldu. Süper. <laughs>
<laughs> Tabii ki de bekleriz. Buraya gelip çizim yapabilirsiniz.
Evet. Melinda şöyle bir bayağı bir ıslak yapmak istiyorum. Hatta şöyle su atasım var ama.
Oo, bayağı attın zaten.
<laughs> Bir dener misin? Nasıl bir şey çıkacak?
Yine şey yapalım, kalp yaparım.
Yok. Heh.
Oo, etkisi süper.
Aa, sulu boya gibi oldu.
Evet.
Arkadaşlar bunu da şimdi canlı yayında fark ettik. <laughs>
Sizinle de birlikte yeni şeyler keşfediyoruz.
Wow. Evet. Gönül rahatlığıyla çıkartabiliyoruz.
Hatta birkaç rengi de yan yana yaptığımızda güzel olur.
Bak. Yani o yüzden hiç şey yapmayın. Siliniyor mu gibi düşünmeyin. Çok rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Normalde ıslak bezle. Ben bunu çok rahatlıkla çıkartabiliyorum.
Evet.
Yani çocuklarınıza etkinlik yaptırmak isterseniz, özellikle pandemi zamanında evde canları çok sıkılıyorken gönül rahatlığıyla kullanılabilen kalemler.
Yani akrilik boyalarla ya da böyle çıkmayan, hani işte cam mahvoldu falan diyeceğinize bu markerlardan alıp istediği gibi yazıp çizebilirsiniz. Normal tahtaya da kullanabilirsiniz.
Tabii normal tahtalar için zaten ama ya şimdi bunu normal beyaz şey siyah tahtalarda kullanabilirsiniz. Ama biz bunun farklı tarafını, tamam bu kalemi kullanıyorsunuz ama farklı ne olarak kullanabileceğinizi gösteriyoruz aslında.
Evet.
Amacımız da bu yöndeydi.
Ya zaten kendiniz kara tahta yüzeyler de oluşturabiliyorsunuz. Onların artık boyaları da var.
Onları daha sonraki canlı yayınlarda gösterebiliriz.
Daha sonraki yayınlarda gösteririz. Ama o tarz e, yüzeylerde oluşturabilirsiniz.
Evet. Şöyle paint markerlarımız var. Benim çok beğendiğim bir kalemdir ve çok eskidir Türkiye'de. Bunu birçok hani sanatsalda, tuvallerde falan çok kullanan sanatçılar var. Ve oldukça memnunlardı.
Hı hı.
Bunu e,
Yani tuval üzerine de ben resim yapmak istesem akrilik bir zemin attım ve üstüne çizebiliyorum.
rahatlıkla yapabiliyorsunuz.
Farklı renkleri var.
Hı hı.
Uç kalınlığı iki nokta üç milimetre.
Birçok renk var. iki nokta üç yuvarlak uçludur.
Uçların bilgisi burada e, yazıyor.
Hatta şöyle uçları deforme olur diye böyle paketli uçları bile var. Çok uygun fiyatlı. Hani kullanacağına yüzeye göre tabii ki bunlar keçe olduğu için çabuk deforme olabilir. Hani Artline sizin için aslında her şeyi düşünmüş diyebilirim.
Evet.
Bence. Bunları mesela benim en güzel beğendiğim bir şey, bir sanatçım vardı. Ayna üzerine çalışmıştı ve bunu fırınladı. O kadar yapıştı ki üzerine çok hani sökülmesi inanılmaz gibi bir şey oldu.
Kalıcı hale geldi ve sökülmüyor.
Lastik üzerinde çalışanları biliyorum. Yani bu yüzden Artline'de aslında birçok geniş yüzeylerde kullanabilirsiniz.
Zaten plastik falan diye de özellikle üstünde belirtmiş.
Yazıyor. Ha, diğer boyalardan farkı ne dersiniz? Bunun boyası daha kalındır. O yüzden birçok yüzeyde daha rahat tutunabiliyor.
Renkleri de güzel. Renk seçenekleri var.
Renkleri var mı diye sorulmuş.
Var.
Bayağı geniş renk seçeneğimiz var.
Sarı, pembe, yeşil
İnceleri falan da var. Hani daha incesi falan.
gösterelim.
Şöyle mesela dört yüz kırk serisi. Bunun ucu da bir nokta iki milim. Hatta şöyle gösterebilirim. Sizin için bir kalem feda edelim. Ucu da şu şekilde.
Bunun çalışması için
Tabii sallamak gerekiyor. Ve aynı zamanda bir tane böyle hani elinizde değil de böyle yumuşak bir yüzeyde de böyle ucunu bastırıp bastırıp çekmeniz gerekir. Sallayarak yaptığınız zaman ucu gelecektir. Bu kalemin açılmadığını işaret eder. Öbür türlü kalemlerde ne, ne kadar kullanıldığını tahmin edemezsiniz. Ama bu tarz güvenli bir e, kalem almak istiyorsanız bu tarz bir işlemi temiz olmasını görebilirsiniz.
ucunun temiz olduğunu gösterir.
Evet, diğer şeylere geçelim.